Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gavuni ve bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Bedwars oynuyoruz. Umarım güzel bir oyun olur ve CraftRise serverındayız. Şöyle biraz kasılalım abi. Birazcık kasılalım, ondan sonra gidelim orta orta elmasları artık adamları kıralım. Bunları bir cukkalayalım öncelikli olarak. Tamam, bu kadar yeter artık. Şimdi rushlayabilirik de bu yatağını kapatmanız bak ahmaklar. Kapatalım yatağı bir ilk önce. Adam elmasa gelir, tamam güzel. Şimdilik maviler çok gofa gelmiş gör, gördüğüm kadarıyla. Mavileri bir gofunu söndürelim. Değil ama. Yürü bakayım. Atıl. Selamun aleyküm. Ne yapalım be daygo? Analı Allah. Bak ne kadar piştir. Şimdi gidelim kasaların baştan bir deneme bir deneme şeyi baştan yapalım. Topla bunları. Elmas beş elmas kaldı, ne yapsak? Altın elma alalım. Ama ikisini at yere. Bizim fukara adamlara şey olsun, nedir adı? Ee, destek olur. Ya siktir git ya. Gel buraya gel. Gel. Gel artık, geber artık, geber be geber. Öl ya, nasıl ben aşağı düşerim böyle? Neyse, devam edelim.
Neyse.
Bu arada arkadaşlar daha fazla böyle Bedwars videoları istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da oynamamı istediğiniz oyun modlarını veya oynamamı istediğiniz oyunları da belirtebilirsiniz. Amına koyayım, hazır aşağı düşeyim. Dediğim gibi oynamamı istediğiniz oyunları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Şöyle şu adamı bir sabırlarım aşağı lan, siktir git lan. Tık. Sarılık, ha bir sarıyık zaten, doğru. Kıracak be! Be kıracak be! Be Allah belanı versin. Ya geri zekalar ya. Bir ahmak, bir gologo, bir sürü malla beraber oynarsan o oyunu böyle olur tabii. Tekli de atmayı sevmem. Hoşuma gitmez, direkt böyle rushlar herkes. Tekli oynamak çok hoşuma gitmez, onun için tekli oynamam. Neyse ama neyse.
Ama neyse.
Sonuç olarak arkadaşlar e, oynamamı istediğiniz oyun modlarını Minecraft'ta veya oynamamı istediğiniz oyunlar varsa onları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizin düşünceleriniz benim için önemli. Ona göre ben de videolarımı çekmeye devam edeceğim. Sizin ben amınıza koyun ben. Sizin ben amınıza koyun. Seni bir öldüreceğim ama ben. Hah. Kilimi alayım da öyle öleyim bari. Aslanlarım benim de. Alalım abi tekrardan şunları şöyle biraz altın elma alalım yanımıza ki bu ipneler saldırdığında ölmeyelim. Alalım bunları da. Hah, güzel. Ne kadar güzel. Ve göt. Göte bak sen. Sen ne yapıyorsun be göt. Uç bakayım şöyle aşağı. Aslanım benim. Sen taktik yapacaksın bana. İpneye bak sen. Şimdi biz kaç kişi kaldık? İki kişi kaldık. Bu mavileri lazım biri bitirsin ya. Bu mavileri biri bitirmezse sıçarlar ağzımıza. Şimdi ee, onları yok bırak ama bu adam almaz. Çok piştir o adam. Ha.
Acaba intihar mı etsek? Bir ortaya gezelim bakalım. Ne var ne yoktur. Nesin sen? Mavi. Ne oluyor lan mavili? Gel buraya gel. Gel indi. Oha ben neyle vurun be. Sen gel. Seni alırım ya ben, senin temiz adamsın. Ananı, ama iki kişi olmaz işte. İki kişi olmaz. Yok ayıptır. İki kişi ayıptır. Aa! Allah belanızı versin. Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz. Bir önceki elde bir grup gerizekalı yüzünden sıçtılar ağzımıza. Ahmaklar alan koşturur beyzimize. Hiçbiri bir şey yapmaz. Gerizekalılar. Evet gene aynı taktik. Şöyle alalım bu kılıçtır, zırhtır bir şeylerdir alalım artık. Tamam güzel. Aslanım benim. Sen kapat yatağı, biz de gidelim şeye. Elmas'a gidelim bir. Elmas'tan da bir mavilere bir selamun aleyküm diyelim. Evet. Gel bura. Dur lan dur. Allah belanı versin. Ha. Take it. Bir tane daha verdi bana. Siz ne yaparsınız be gola gola bak. Bir havaya bakar. O bir yöne bakar. Bir grup mal. Hadi be artık be. Ha iyi de. Gidelim basalım büyücük. Daha bizim adamlar ölmesin. Basalım bizim bu büyücüyü bakayım. Şimdilik ben mavilere bir gitmek isterim. Bir selamünaleyküm derim onlara.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Kırmızılar da saldırdı kendine. Aslanlarım benim, ya da boş ver gitmeyelim lan. Şimdi ya da boş ver kırmızıların işbirliği yapacağız. Gidiyorum. Merhaba. Kırılmaz alavere bizim yatakta. Hangi piç çıktı bizim takımdan oyundan? Üç kişi kaldık onun yüzünden ya. Ne, ne oluyor ama? Bekleyin ha, ben geldim bir. Ölmeyin ha. Ah ben kırdım. Ağlayın. Burada kazmayla vurur kenarı. Bu canı az, canı azdır onun. Allah belanı. Neyse.
Neyse.
Topla. on ikiden olsun. Al kılıcı. Bunları da kap. Al, al altın elmayı da. Elmas şey altınları savırt. Yürü katliama. Katliama gidiyor. Allah. Ha. Geliyorum be gobodoklar. Bu arada arkadaşlar unutmadan bir videoya bir like atırsanız çok güzel olur. Aha! Gel buraya. Ya sen kimsin? Ya sen kimsin ya? Ya sen kimsin? Öl! Of! Yes. Arkadaki piç de bizi öldürdü. İbne. Evet. Bunları da al. Hop. Koş. Run coşkun lan. Şimdi lazımdır biz yeşilleri kıralım. Yeşillerin yolu var. Var. Tamam yeşiller bitti ya. Yeşil bitti artık. Yeşilde bir şey yoktur arkadaşlar. Yeşilde bir ananı. Sikerim ben senin ha. Hadi lan. Ha. Mis. Bunu da al. Temiz. Temiz. Hadi yürü gidelim. Yürü gidelim dayko lazım. Aa yeşiller de kırıldı. Oh temiz. Win. Aa, bizim yatağı kırılırsa okşayadık biz. Ne yapan kazın? Esin. Hı amına.
Geliyorum ha. Selam aleyküm.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Gel gel buraya gel. Ya sen öldün. Sen öldün zaten. Sen öldün. Neyi zorlan? Lan ben ölüyorum. Ha, ölmedik. Şimdi ne alalım? Altın elma, biraz daha blok. Daha tamam yetişir. Evet. Şimdi bir yeşil kalmış, bir kırmızı kalmış. Gidelim bir kırmızılara bakalım. Ne oldu, ne oldu be? Hop. Ya ne güzel parkur yaparım ya vallahi ya. Ha burası bizim base'dir be. Yanlış anladım, bizim base'e geri geldik galiba. Ha yok, kırmızılar mı? Ne oldu? Aha kırmızı da gitti. Hani o bir kırmızı, şey aman yeşil gitti. Kırmızı nerede? Sensin kırmızı ya, bu bizim adamdır. Dur çıkamadık. Yürü bakayım. Hop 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 hop. Zümrüt bıraktı mı be bize? Aslanım benim bıraktı. Senin yerin nerede bakayım koçum benim. Senin yerin nerede? Seni ben öldüreceğim. Sana seni bırakmam bizim adamlara. Buradasın. Aa oradadır. Geliyorum. Geliyorum geliyorum geliyorum. Kaçaman kurt kaçaman kurtulamam Kıbrıs polisinden. Bekle. Yürü bakayım. Merhaba arkadaşlar. Sen bizim adamsın. Evet. Siktir git aşağı. Siktir git aşağı. Aslanım benim. Bu kadar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyleydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videolar için lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Dediğim gibi e, oynamamı istediğiniz oyunlar veya e, Minecraft modları, değişik Minecraft modları falan varsa onları bana e, yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.